Arkadaşlar selam. Bugün Yamaha RayZR 125 aldım. Teslim almaya geldik. Yamaha İstanbul'da. Kaskı, ekipmanları ile beraber metrobüse geldik. Şimdi teslim alacağız bakalım. Arka kırmızı. Yazmışlar.
Orta sehpaya alabilirim. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Evet. RayZR modelimiz teslim aldık gibi. Bayiden çıkıp şimdi yakıt alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi. Ha, çok yüksekte oturuyoruz gibi ha. Valla gaz tepkimesi çok güzel ha ilk kalkışta. Amortisörler biraz yeni olduğu için sert gibi duruyor sanki. Yakıtımızı alalım. Evet, dönüş manevrasını da buradan test etmiş oluyoruz. Full abi. Full abi aynen. Yakıt kapasitesi 5.2 litre. Muhtemelen bir 200 liralık falan olur. İçinde 1 litre olduğu için şu an. Ama tasarım çok güzel ha. Kırmızı dikkat çekiyor. Böyle. Bir şey içer misin?
Teşekkür ederim.
Soda, kola. Bakıyor, dikkat çekiyor. Şu senin hocam, afiyet olsun. Kolay gelsin. İyi günler. Bakalım. Sele 6 maalesef full face kask almıyor. Çantamızı, montum vardı ama giymeyeceğim. Biraz hava sıcak gibi. Eğer serin olursa giyerim. Çantamızı aldı ama. Güzel. Kırmızı eldiven, kırmızı kask. Motorumuz da kırmızı. Evet, sessiz çalışma. Start stopumuz. Güzel motor ya. Fiyat performans işte. Hadi bakalım. Bismillah diyelim.
Hadi bakalım. İstanbul yolcusu kalmasın. Lastikler Maxxis marka. Bir de mumlu. O yüzden çok dikkatli sürmekte fayda var. Lastikler içinde bir 150-200 kilometre rodajı oluyor tabi. Dikkatli kullanmak gerekiyor.
Şu an RayZR 125 RayZR diye geçiyor. Hava soğutmalı tek silindir zaten. 125 cc. Yaklaşık 8 beygir, 8.1 beygir. 9.5 veya 10 Nm arası tork değeri var. 5000 devirde veriyor. O olayı çok güzel. Yani düşük devirde torku, ilk kalkıştaki hızlanması çok güzel. Kalkışlarda burada asist ışığı mevcut. Elektrik desteği olarak bahsediliyor. Tabii bu Asya'da hibrit deniyormuş ama bizim Türkiye'deki veya Avrupa şartlarındaki Avrupa normlarına göre hibrit olarak pazarlanamıyor muhtemelen. O yüzden hibrit olarak lanse edilmedi. O standartları karşılamadığı için muhtemelen. Start stopumuz var. İşte kalkışta elektrik desteği olarak çok minik de olsa bir ek güç desteği sağlıyormuş. Ne kadarı fark edilebilir onu bilmiyorum tabii ki. 1000 kilometrede rodaj bakımı olduğunu söyledi. İşte 50 ve 60'ı fazla geçmememiz gerektiğini, işte iki kişi binmememiz gerektiğini söyledi. Ama İstanbul Esenyurt'tan aldım. Çok güzel taksit kampanyaları da var bu arada. Diğer modeller için sormadım. Sadece bu model için diğer Yamaha bayilerinde herhangi bir taksit kampanyası olmadığını, sadece burada olduğunu öğrendiğim için direkt buraya geldim. Liste fiyatı 98 bin lira. 98 bin liradan Yamaha 98 bin liraya Yamaha'dan yani liste fiyatına motosiklet aldık arkadaşlar. 2024 yılında. 60'a geldik. 60 kilometre olmuş bak kadran. Ekran özellik ekrandaki detaylar çok güzel mesela. Anlık işte ortalama yakıt, 1 litreyle kaç kilometre gittiğiniz, gidebildiğiniz, saat, bakım değişim bilgisi. Anlık olarak 1 litre ile 76-78 kilometre olarak değişiyor. Yani ekrandan belki fark ediyor musunuz bilmiyorum.
Biraz gaz açınca o değer tabi düşüyor. Yakıt sarfiyatına göre. Bu model için verdiği değer 1.8 litre 100 kilometre ile. 100 kilometrede. Ne HGS'si ya? Biz HGS'ye gelmedik ki. Yanlış geldik arkadaşlar ya. E5'ten gidecektim ya. Video çekeceğiz diye yolu şaşırdık. Arka fren kampana bu arada. ABS yok. Şimdi bu modeller Hindistan pazarı için üretildiği için zaten bu motor da Yamaha'nın Hindistan fabrikasından çıktığı için oranın şartlarına göre üretiliyor. Oradaki pazar durumuna göre üretiliyor. Oranın trafik durumu tabii ki işte bizden daha böyle kaos olduğu için küçük scooter, işte az yakan modeller daha çok tercih ediliyor. Bu motorda, bu scooter'da o pazarın bir ürünü. Şimdi Hindistan için yapılan bir model Türkiye için neden tutmasın? Yavaş yavaş biz de zaten Hindistan olma yolunda ilerliyoruz. Yani 250 cc ve üzeri motosikletler ciddi anlamda azaldığını görüyorum trafikte. Hep düşük cc modeller var. Yani 125, 150. Trafikteki motosiklet, scooterların, motosikletlerin çoğunluğu bu cc aralığında. Bir de eko ışığımız var. Eko yandığı zaman ekonomik sürüyorsun, kullanıyorsun demek istiyor. Bu muhtemelen 50-60 kilometrelere kadar bu yanıyor. Sonrasında söndüğünü gördüm. Bunun detaylı incelemesini zaten çekmeyi düşünüyorum. Çok fazla incelemesi yok. Fabrika çıkışlı olarak bu elcik korumalar gelmiyor. Ekstra aksesuar olarak ücreti mukabilinde taktırabiliyorsunuz. Ben çok yakıştığını düşündüm. O yüzden direkt mevcutsa, ellerinde varsa takılmasını istedim. 1800 lira gibi fiyatı var. Bence motorun görünüşüne ekstra bir hava katıyor. Zaten kendisi çok havalı, kırmızı, minnak, çıtı pıtı bir şey. Ama gaz tepkimesi çok güzel, beğendim yani. 125 hava soğutmalı modele göre atik duruyor. Kilosundan da kaynaklı bu atikliği bence. Çünkü 99 kilo bir ağırlığı var. Kıçınızda yön verebilirsiniz neredeyse. Çok kıvrak hissettirdi makine. Yani bak, şu an tabii emniyetteyim, yanımda kamyon var. Çok böyle oynaşmamak lazım. Şu an eko modu, eko ışığı yanıyor. Ekonomik kullanıyoruz. Amortisörleri konforlu geldi bana ya ilk izlenimde. Hani sesim titriyor şu an, yol bozuk. Ama böyle tangur tungur bir amortisörü yok. Arkada tek amortisör var zaten. Şu kombine fren sistemine bir Alışmam gerekecek. Ön tarafta şöyle küçük bir spor camı var. Önde Yamaha logosunu simgeleyen böyle bir Y ışığı var kafada. Akşamları güzel görüneceğini umuyorum. Mesela kompresyonu da iyi. Motoru bıraktı gazdan elinizi çektiğinizde motor kendini salıyor. Yani öyle direkt kompresyona binip de yavaşlamıyor. Aynı PCX'te olduğu gibi. Şehir içinde çok dikkat çekeceğini düşünüyorum. Kırmızı rengiyle ve farklı tasarımıyla gözler üzerinizde olabilir. Şimdi Mart ayında Forza 250 için trafik sigortasına 1800 lira para verdim. 2024 Mart ayında verdim bu ücreti. 2024'ün Temmuz ayında bakın 125 cc bir scooter için ikinci araç olması sebebiyle direkt dördüncü basamaktan başlıyor. Sigorta basamağı, hasarsızlık indirimi ikinci araçta geçerli olmuyormuş. Ben de bunu yeni öğrendim. 5400 TL sigorta ücreti çıktı arkadaşlar. En uygun. Quick sigortadan yaptırdım onu da. 5400 TL. Yaklaşık 3 katı. Direkt 3 katı, yaklaşık değil yani. Yani 250 cc bir modele 1800 TL, 125 cc bir modele yaklaşık 4 ay sonra 3 katı sigorta ücreti ödemek açıkçası biraz koydu. Ne yalan söyleyeyim. Sol ayağımın orada muhtemelen motorun silindir kafası oraya denk geliyor. Ya da kayış varyatör kısmından dolayı bilmiyorum. Kayış değildir muhtemelen de. Orada bir titreşim var. Yalan yok. Şimdi 50-60 kilometreler, 50-60 kilometrelerde var. Rodajdayım diye basmıyorum. Basamıyorum daha doğrusu. İlerleyen zamanda yağ değişimlerinde 3000-5000 kilometrelerde ne olur bilmiyorum. Tabii onun videolarını sürekli çekebilir miyiz müsait olduğumuz zamanlarda? Çekersem de kanalda yayınlarım. 1 litre ile 50.6 kilometre gösteriyor şu an ekran. 2 litreden az muhtemelen tutturacaktır diye düşünüyorum. Yamaha'nın vermiş olduğu 1.8 litre ortalamayı. Biz nereye gidiyoruz ya? Kaybolduk İstanbul içinde ya. Evet, Avcılar Aksaray sonunda Aksaray tabelasını gördüysek rahatlayabiliriz.
Hoş, sorun değil. Hem az yakıyoruz hem de <laughs> rodaj kilometresini doldurmuş olur. Buralar için biraz tehlikeli tabii ki. Otoyol hızlarında süremiyoruz maalesef. Top speed ne görür bilmiyorum. Videolarda 80-90 diyorlar. İlerleyen zamanlarda video haline getirip kanala atarız. Oturuş pozisyonu şimdi Dio'da, Activa'da bu şekilde. Activa kullanmadım ama Dio ufak da olsa sürme imkanım oldu. Dio'nun biraz selesi ince gibi geldi bana. Çoğu kuryede bu konudan rahatsız, konforlu olmadığını söylüyorlar. Hemen hemen üçü de aynı segmentin motorları. Üçünde de aynı, birbirine yakın değerler var. Motor güç değerleri. Şehir içinde kullanacağınız modeller zaten, çok da bir şey beklememek lazım. A noktasından B noktasına en ekonomik şekilde sizi taşıyabilecek, götürebilecek modeller arasında yani. Tabii birbirleri arasında özellik, donanım farklılıkları olabiliyor. Burada tabii tercihler ön plana çıkıyor. Ben direkt tasarım ve rengine odaklandım. Yoksa aklımda 4 tane model vardı. Dio, Activa, TVS Jupiter ve bu. Şimdi fiyat performans açısından bakacak olursam TVS Jupiter alırdım. Onu almamamın sebebi kronik sorunlarının çok fazla olması, servisinin işte adını söylemeyeyim, buzdolabı distribütörü var ya, buzdolabı üreten firma neyse, servisini ve distribütörlüğünü onların yapıyor olması sebebiyle TVS'den vazgeçtim. Activa'ya baktığım zaman ve Dio'ya baktığım zaman bunlar piyasada bulunma sebepleri biraz daha ticari anlamda hizmet sağlamak amaçlı kullanılıyor şu anda. Trafikte de bu kimlikte kullanmamak için, yani ticari anlamda kurye olarak görünmemek için onları da eledim. Yani geriye bu kaldı. Hani diğer markaların, işte Çin markalarını, modellerini de sayabiliriz ama onları hiç listeye almadım bile. Geriye bu arkadaş kaldı. Zaten direkt tasarımıyla, işte start stopuyla, fiyatıyla. Şimdi Activa'ya bakıyorsun 107 bin lira. Tamam, vade farksız 6 taksit yapıyor. Hoş, güzel. Dio'ya bakıyorsun 100 bin lira. O da aynı şekilde.
Ama bu ticari kimlikten sıyrılmak için RayZR modeline karar kıldım. Ama tabii burada bir askı aparatı var. İşte çarşı pazardan, marketten bir şeyler alırsınız. Buraya asabiliyorsunuz. Yakıt deposu arkada olması sebebiyle de tabii sele altından yemiş oluyor maalesef. TVS'de mesela şurada bir kapak göz var, oraya koymuş adamlar. Mesela sele altı onda çok güzel. İki tane almasa da bir tane full face alır yani. İki tane de yarım olur. Bunun en beğenilmeyecek yanı bence bir tane cebi yok. Şuraya koyabileceğiniz telefonunuzu atabileceğiniz bir yer, cep, göz neyse yok. Bir USB çıkışı veya bir çakmak çıkışı vesaire yok. Kuryelere belki o anlamda hitap etmeyecektir. Bunun bir uzun spor camı varmış galiba aksesuar olarak. Bir de telefon tutucu. Mesela kornasını beğendim. Kornası <laughs> sesli çıkıyor. Güzel yani. Mesela böyle dit yaptığında hemen duyuluyor. Tiz bir sesi var ama <laughs> olsun. 55.7 1 litre ile yaptığı kilometre ortalaması şu an, yani ekrandaki veriye göre, yani şu an bu tempo, bu gaz kolunda kullanırsan 1 litre ile 55 kilometre yapabilirsin diyor. Müthiş. Utanmasa cebine para koyacak yani. Şimdi bu <laughs> ekrandaki işte 1 litreyle şu kadar kilometre gidebilirsin hesabı yine Hindistan'a, <laughs> Asya pazarına yönelik tabii. Onlar genelde ölçümü bu şekilde yapıyor sanırım. Biz çok alışık olmadığımız için genelde 100 kilometre bölü litre hesap ediyoruz biz. Sele konforu rahat bence. Sele güzel. Yani öyle taş gibi bir sert selesi yok. <laughs> Arkadaşlar hala otoyoldayım. Çıkamadım. İnşallah buradan sonra buluruz. Abi yollara bak işte ya. Ne kadar boktan bir ülkenin yolları bunlar. İşte adamlar biliyor. Hindistan pazarına yönelik motor burada da tutar abi. Baksana yollara. Şimdi az çok benziyor Hindistan'a yani.
Evet, şurada bir ışıklarda durursak bu kalkış desteğini görebiliriz gibi. Evet, ışık yandı, asist. Ondan sonra kapandı. Demek ki kalkışta ufaktan da olsa bir şeyi var, desteği var. Ama tam durduğunda o desteği sağlıyormuş sanırım. Yani ara hızlanmalarda veya işte 10'lara 20'lere düştün, tekrar gaz açtın. O şekilde değil. Demek ki frenler şu an sıkıntı. Frenleri de test etmiş olduk. Vallahi hemen durmadı yani. Biraz da lastiklerin de etkisi var tabi. Biraz da balataların yeni olmasıyla da alakası var ama ilk hissiyat iyi değil bence.
Aralardan trafikte kullanırken çok rahat edeceğimizi düşünüyorum. Sinek gibi. Fıt fıt fıt. 57 kilometre diyor ya, şaka mısın ya? Evet, ekran ışığı da karanlıkta, arka plan böyle beyaz bir ışık var. Metrobüs yoluna çıktık mı? Vallahi çıktık herhalde. Arkadaşlar şarjım bitmiş. Bu arada kapanışı yapamadım. Alalı 68 kilometre olmuş bu arada. Kapının önüne Forza'nın arkasına koyamadık. Sığmadı kaldırıma. Mecburen evimizin ön tarafına koyacağız. Ekstra bir zincir almak gerekecek. O yüzden şimdi Kadıköy'e gidiyorum. Hasanpaşa'ya kilit zincir bulursam alacağım. Şunu kapatalım. Start stopumuzu. Evet, küçüklüğümüzün avantajını kullanarak aralardan sıyırıyoruz.
Böyle sıyrılır. Dostlar ben kapatıyorum. Zaten ekstra bir incelemesi gelecek. Orada detaylı olarak bütün özelliklerini inceleyeceğiz. Kanala atacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.